Sığınaklar, yağmurdan, çamurdan ve doğal etkenlerden, aynı zamanda diğer tehlikelerden korunmak için yapılan yer olarak adlandırılmaktadır. Ayrıca savaş sırasında düşman saldırılarından ve hava bombardımanından korunmak için yer altının yapılmış yerler olarak adlandırılmaktadırlar. Çeşitli tehlikeler dediğimizde özellikle son zamanlarda yaşadığımız hem gerek pandemi, virüs salgınları, aynı zamanda şu an içinde bulunduğumuz üçüncü Dünya Savaşı'nın ayak sesleri konusu göz önüne alındığında sığınak konusunun hiç de yabana atılmaması gerektiğini görüyoruz. Aynı zaman içerisinde komplo teorisyenleri de post apokaliptik konularla sığınağa dikkat çekmiştir sevgili dostlar. Eski çağlarda sığınaklar. Sığınaklar çağlar boyunca insanların kendilerini güvenli hissettikleri alanlar olmuşlardır. İlk çağlarda insanların mağaralarda sığındıkları bilinmektedir. Vahşi hayvanlardan ya da farklı tehlikelerden kendilerini korumak için mağaraları tercih eden bu insanlar zamanla gelişerek güçlendiler ve kendilerine farklı yaşam alanları oluşturdular. Batı Avustralya'nın Barrow Adası'nda bir mağarada bulunan elli bin yıldan daha eski izler, Avustralya'ya yerleşen ilk insanlar hakkında bizlere birçok bilgi vermektedir. Araştırmalara göre adanın daha düşük kıyı seviyesinde elli bin yıl ile otuz bin yıl öncesinde bu bölgenin avlak olarak kullanıldığı tespit edilmiştir. sekiz bin yıl öncesinde ise aynı alanlar aile düzeni kurmuş insanların yerleşkesi olarak kullanıldığı tahmin edilmektedir. Buralarda ya da dünyanın farklı yerlerinde o dönemde yaşamış insanların mağaralara sığınma amacı kendilerine korunaklı yaşam alanları oluşturmalarıydı. Mağaraları sığınak ve barınak olarak kullanan insanoğlu yerleşik hayata geçtikten sonra kentler ve uygarlıklar kurarak güçlendi. Doğaya karşı üstünlük sağladı ve daha rahat yaşamaya başladı. Fakat bu uzun sürmedi. Yeraltı şehirleri. Uygarlıkların gelişmesiyle bu sefer insan kendinden korkmaya başladı. Güçlü uygarlıklar zayıf olanları ezmeye başlayınca insanoğlu tekrar sığınaklara ihtiyaç duydu. Bu korku onları yeraltı şehirleri kurmaya kadar götürdü. Dış tehlikelerden korunmak için yer altına çekilen insanlar yaşamlarını bu alanda oluşturdular. Bunların en güzel örneklerinden bir tanesi bizim ülkemizde bulunan Kapadokya yeraltı şehridir.
Toplam yirmi beş bin kilometre kare alan kaplayan bu oluşumun nasıl bir teknolojiyle yapıldığı hala gizemini korumakta. Binlerce insanın hiç dışarı çıkmadan yaşayabildiği bu muazzam barınakların içinde erzak depoları, su kuyuları, temiz hava sağlayan bacalar, tuvaletler, ibadethaneler bulunuyor. Tarihi Hitit dönemine kadar uzayan bu tünellerin o zamanlarda savunma amacı görürken daha sonra bölgeye yerleşen Hristiyanların Arap saldırılarından kendilerini korudukları alanlar olarak da bilinmekte. Bazı komplo teorisyenlerine göre bu yapılar uzaylı saldırılarından korumak için inşa edilmiştir. Yine dünyanın birçok bölgesinde buna benzeyen yapılar oluşturulmuş ve insanlar kendilerini dış tehlikelerden korumuşlardır. Savaş dönemleri. Zamanı biraz daha hızlandırıp günümüze yaklaştığımızda en bilindik sığınaklar yine savaş dönemlerine ait sığınaklar olarak karşımıza çıkıyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda bunun örneklerini bolca görebiliriz. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dört tarihinde başlayan Birinci Dünya Savaşı insanları bir kere daha sığınaklara yönlendirmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başlayan ve bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar süren İkinci Dünya Savaşı küresel bir askeri çatışma olarak tarihe geçmiştir. Gerçekten sığınaklara ihtiyaç duyulan bu dönemde sivil halkın da barınabileceği çok sayıda sığınak inşa edilmiştir. Savunma, gözetleme ve konaklama olarak oluşturulan bu sığınaklar kalın beton duvarlardan oluşmaktaydı ve içlerinde ağır silahlar da bulunuyordu. Hava saldırılarına dayanacak şekilde tasarlanan sığınaklar kısmen yer altına inşa edilmekteydi. Mühendislik ve askeri bilgi gerektiren bu yapılar savaşın zor şartlarında insanların sığındıkları en önemli yapılardı. Birinci Dünya Savaşı'nda Yunanistan savaşta bulunduğu dört yıl boyunca Atina çevresinde dört yüzden fazla sığınak inşa etmişti. Günümüze gelindiğinde sığınakların önemi daha da artmıştır. Teknolojinin çok hızlı ilerlemesi, kimyasal silahların ortaya çıkışı, nükleer, radyoaktif serpintilerin etkilerinden korunabilmek için bu yapıların dayanıklılığı ve kullanımı önem kazanmıştır. Sığınak çeşitleri. Basınç sığınakları. Nükleer silahların ani, ışık, ısı, basınç ve ilk radyasyon ve kalıntı, radyoaktif serpinti etkileriyle konvansiyonel silahların etkilerine, kimyasal ve biyolojik harp silahlarına karşı korunmak amacıyla devlet tarafından inşa edilen sığınaklardır. Serpinti sığınakları. Nükleer silahların radyoaktif serpinti etkilerine karşı korumak amacıyla inşa edilen sığınaklardır. Bunlar kimyasal ve biyolojik harp maddelerine, nükleer silahların zayıflamış basınç ve ısı tesirlerine ve konvansiyonel silahların parça tesirlerine karşı da korunmayı sağlamak amacıyla inşa edilmiştir. Serpinti sığınakları bina ve tesislerin bodrum katlarına yapılır. Mümkün olmadığı takdirde bahçelerin de toprağın yapısına göre yer üstüne veya yer altına yapılır. Yer üstüne yapıldığında taks hesabına dahil edilir.
Serpinti sığınaklarının özellikleri. Alan. İnsan başına en az bir metrekarelik yer ayrılır. Yapı inşaat alanının bir bölü yirmisinden az olamaz. Kişi adedi kişi başına yirmi metrekare inşaat alanı hesabıyla toplam yapı inşaat alanı yirmi sayıda bölünmesi yoluyla bulunacaktır. İç yüksekliği ise iki nokta yirmi metreden aşağı olmayacaktır. Duvar kalınlığı. Kalınlıkları altmış santim beton, yetmiş beş santim tuğla veya taş ya da doksan santim sıkıştırılmış topraktan olacaktır. Bahçelerde yapılacak yeraltı veya yerüstü serpinti sığınaklarında döşeme ve tavan kalınlıkları için de bu ölçülere uyulur. Giriş yeri. Sığınağın girişi demir kapılı ve en az bir adet dik açı dönüşlü koridor veya sahanlıktan ibaret olmalıdır. Havalandırma. Sığınağın çeşidi ne olursa olsun hem mekanik hem de tabii havalandırma ile yapılacaktır. Mekanik havalandırmanın kapasitesi yirmi beş kişiden az insan barındıracak sığınaklarda sıfır nokta yetmiş beş metreküp saniye, tek menfez altmış çarpı kırk santim, çift menfez kırk beş çarpı yirmi yedi santim, üç menfez otuz beş çarpı yirmi dört santim ve yirmi beş ila elli kişi barındıracak sığınaklarda bir buçuk metreküp saniye, tek menfez yüz çarpı elli santim, iki menfez altmış çarpı kırk santim, üç menfez elli çarpı otuz üç santim, elli kişiden fazla insan barındıracak sığınaklarda ise iki metreküp saniye, tek menfez yüz çarpı altmış yedi santim, iki menfez yetmiş beş çarpı kırk beş santim, üç menfez elli beş çarpı kırk santim olacaktır. Havalandırma sistemi klima cihazı, menfezler veya yapı perdesiyle sağlanacaktır. Radyoaktif tozların sığınak içine girmesini önleyici hava filtresi hava bacasına veya menfeze koyulacaktır. Sığınaklar, çöplerin ve tuvalet atıklarının kolayca atılmasını sağlayacak şekilde yapılacaktır. Tuvaletler mümkünse kanalizasyona bağlanacak ve alafranga olarak kullanılacaktır. Serpinti sığınaklarının yapılacakları yerler. sekiz daireden az bağımsız bölümü olan konutlarda, toplam inşaat alanı sekiz yüz metrekareden az olan iş yerlerinde, toplam inşaat alanı sekiz yüz metrekareden az olan konut ve iş yeri olarak kullanılan yapılarda, belediye ve mücavir alanlar dışında köy nüfusuna kayıtlı ve köyde sürekli oturanlar tarafından yapılan ve ruhsata tabi olmayan yapılarda sığınak yapma zorunluluğu aranmaz. Bir imar parselinde birden fazla bina bulunması ve binaların toplam inşaat alanının sekiz yüz metrekareyi aşması halinde parselde ortak tek bir sığınak yapılabileceği gibi birden fazla da sığınak yapılabilir. Ve şimdi geldik hepimizin o çok sevdiği şeye, post apokaliptik senaryolar. Son zamanlarda özellikle Amerika'da yaygınlaşan sığınak konusu ilginç şekilde büyümeye devam ediyor. İnsanlar satın aldıkları arazilere ya da evlerinin bahçelerine sığınaklar inşa ediyorlar. Hatta bu konuları ele alan birçok belgesel de yayınlandı. Sığınak imal eden firmaların arttığı da gözlemlenmektedir.
Hızla oluşturulan bu sığınaklara da Kıyamet Günü Sığınağı adını vermişlerdir. Ülkemizde de bu tür sığınakların yapıldığı gözlemlenmektedir. Farklı amaçlar için tasarlanan bu sığınaklar kişisel ihtiyaçları karşılayacak düzeyde ve mümkün olduğunca sağlam bir yapıya sahip olmaktadırlar. Peki kendimize bu tür bir sığınak yaptırmak istesek bize ne gibi malzemeler lazım olacak? Ve bu sığınağı nasıl yapacağız? Bu konuyu birçok canlı yayında konuşmuştuk aslında. Hadi hep beraber teknik detaylara bakalım. Sığınak nasıl yapılır ve neler gerekir? Sığınak yapmak için öncelikle bir alana ihtiyacımız olacak. Az önce mevzuattan bahsettik. Bunun dışında oluşturulacak bu yapılar genelde doğada bir arazi içerisinde inşa edilmektedir. Müstakil bir evin altına ya da bahçesine de oluşturulabilirler. Acil bir durumda içinde barınacak insan sayısıyla orantılı bir ölçüye sahip olması gerekmektedir. Minimum ölçülerde oluşturulan sığınaklara örnek olarak konteyner ya da demir konstrüksiyonla inşa edilmiş yapılar gösterilebilir. Betonarme ile de bu tip sığınaklar yapılabilir. Toprak yapısı ve arazi şartlarına uygun ve tabii ki bütçenize göre sığınağın şekline, dayanıklılığına siz karar vereceksiniz. Sığınaklar genellikle toprak altına inşa edildiğinden demir ya da çelik gibi malzemelerin korozyona dayanıklı hale getirilmesi gerekmektedir. Betonarme olarak inşa edilen yapılarda toprak altında yalıtım sorunları oluşmaması için düzgün bir projeye ihtiyaç duyulacaktır. Çukur kazıp içine duvar örmekle sağlıklı bir sığınak elde edemeyiz. Çelikten yapılmış iskelet ve özel kaplama malzemeleri tercih edilen sığınakların daha uzun ömürlü olduklarını söyleyebiliriz. Bir de sığınağı ne için yaptığımız önemli. Hava saldırıları, kimyasal saldırılar, savunma, saklanma, barınma gibi genel ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir sığınakta farklı malzemeler kullanmak zorundayız. Sığınaklarda aranan özellikler. Patlamaya karşı dayanıklı olmalı. Güçlendirme teknolojisinin en önemli unsurlarından bir tanesi patlamanın etkilerine karşı tasarımıdır. Bu da sığınak duvarlarının kalınlığı, sığınağın maliyetini ve patlamaya dayanıklı özel ekipmanlar için gereksinimlerini ortaya koyacaktır. Mühendisin yapması gereken sığınak yapısının karşılaşacağı direncin yanı sıra patlamaya dayanıklı kapılar, duvarlardaki kablo ve boru geçişleri ve havalandırma sistemleri üzerindeki direnci de hesaba katacak hasar eğrisi analizini temel almaktır. Gaz sızdırmazlık. Sığınak, zehirli ajanların girişine karşı güçlendirilirken tüm giriş çıkışlarda gaz sızdırmazlık düzenlemeleri yapılmalı ve içeride yapay bir atmosfer yaratacak şekilde uygun havalandırma sistemi kurulmalıdır. Pratikte böyle bir sistemde geçişler için gaz sızdırmaz kapılar ve kapaklar, havalandırma kanallarında ise gaz sızdırmaz valfler kullanılır. Su sızdırmazlık. Sığınak zemin su seviyesinin altında inşa edilecekse tüm yapı ve bağlantılar zemin suyunun girişine karşı korunaklı tasarlanmalıdır.
E M P dayanıklılık. Hassas elektronik ekipmanların bulunduğu sığınak bölmeleri metal kaplama veya çelik ağ kullanılarak kaplanmalıdır. Tüm havalandırma deliklerine E M P ızgaraları yerleştirilmeli ve diğer elektronik etkilere karşı da E M P filtreleri kullanılmalıdır. Şok yalıtım. Sığınağa yakın bir yerde meydana gelecek patlama şok yükü yaratır. Şiddetli şoka dayanıklı dizayn edilmemiş ekipmanlar, şok yüklerinin etkisini önleyebilmek için özel şok izolatörleri üzerine monte edilmelidir. Havalandırma. Dışa kapalı evrede sığınak içindeki hava sirküle edilir, filtrelenir ve temizlendikten sonra tekrar sığınak içine verilir. Gerekli olduğu durumlarda özel ekipmanlar kullanılarak oksijen eklenir, karbondioksit ise atılır. Sığınak hafif yüksek basınçta tutulur. Filtrasyon evresinde dışarıdaki hava minimum miktarda alınır. N B C filtrelerinde temizlenir ve sirküle edilen hava ile karıştırılarak sığınak içine verilir. N B C arıtma sistemi aynı zamanda sığınak içinde pozitif basınç yaratarak içeriye zehirli ajan girmesini de önler. Bypass evresinde normal kullanım zamanlarında olduğu gibi dışarıdaki hava doğrudan içeri alınır. İçerideki kirlenmiş hava tuvaletler ve girişlerden dışarı atılır. Klima sistemi. Sığınak içindeki yaşam destek sistemleri için güvenilir enerji kaynağı önemlidir. Sığınak, enerji dağıtım şebekesine bağlıdır. Enerji kesintisi halinde sığınağın dizel jeneratör sistemi devreye girer. Jeneratör sayısı sığınağın önemine göre değişir. Zorlu sığınak koşulları sağlam ve dayanıklı aydınlatma sistemlerine ve kablolamaya sahip yüksek neme ve titreşimlere dayanıklı olmalıdır. Yedek enerjinin yanı sıra önemli odalar ve koridorlar için akülü acil durum aydınlatması zorunludur. Kaynaklar ve atıklar. Su tankları sığınaktaki herkes için yeterli içme ve temizlik suyuna sahip olmalıdır. Yiyecek deposu kuru ve konserve gıdalar içermelidir. Yataklar, radyo, kurtarma ekipmanları ve temel tıbbi malzemeler bulunmalıdır. Acil durum jeneratörleri için yeterli yakıt stoğu bulunmalıdır. Atıklar ve sızıntı suları bir atık tankında toplanmalı ve mümkün olduğunda dışarıya pompalanmalıdır. Sığınma dönemlerinde sulu tuvaletler yerine kuru tuvaletler kullanılmalıdır. Harici iletişim. Sığınaklar dışarıyla bağlantıyı sağlayacak şekilde telefon sistemlerine sahip olmalıdır. Telefon sistemi uzantılara, halka açık hatlara, özel hatlara ve veri iletişimine sahip olmalıdır. Telefon şebekesinden gelen çağrılar doğrudan iç hatlara veya operatörlere bağlanabilmelidir. Radyo telefon sistemi telsiz telefondur. Gönderim baz istasyonundan yapılır ve radyo link tarafına alınır. Gelen çağrılar bağımsız radyo telefonlara veya normal telefonlara operatör tarafından bağlanabilir. Tüm iletişim dokümantasyon için ortak çok kanallı kayıt sistemine bağlanabilir.
Dahili iletişim için sığınakta adresleme sistemi kurulur ve sesli anonslar ile radyo programları için kullanılır. Hoparlörler değişik dağıtım gruplarına bölünür ve bilgi yalnızca ilgili birimlere iletilir. Hem karar verme hem de eğitim amaçlı olarak görsel, işitsel sistemler kullanılır. Bu sistemler sinyal kaynağı olarak bilgisayar veya video sistemi ile data veya video projektörlerinden oluşur. Elektronik haritalar da kullanılabilir. Güvenlik sistemleri. Alarm ve uyarı sistemleri herhangi bir tehlikeli durumda koruma ve uyarı işlevi görür. Bir yangın alarm sistemi her zaman çalışır durumdadır. Dışarıdaki havanın kalitesi devamlı olarak multi-komponent gaz dedektörü ile izlenir. Sığınak izleme sistemi sığınak kapılarını ve havalandırma valflerini devamlı olarak izler. Barış zamanı kullanımı için dış kapılar uzaktan kumandalı kilitler, kart okuyucular ve C C T V destekli interkom kapı setleri ile donatılır. Giriş çıkışlar sığınak kumanda odasında bulunan T V ekranından izlenebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve bizler için yorum atmayı unutmayın. Aynı zaman içerisinde sizler gibi yeni başlayan ya da zaten hali hazırda hazırlıkçı olan dostlarımızı topladığımız gerek Telegram grubu gerek Discord gruplarına sizleri de bekliyoruz. Oraya gelip bizlerle fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hazırlıkta kalın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.